Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mayasız, ağızda dağılan kıyır kıyır nefis bir poğaça tarifimle geldim. Özellikle misafirleriniz geldiğinde dar vakitte çok kolaylıkla hazırlayabileceğiniz harika bir tariftir. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine 125 gram oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı süt, kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitredir. Ve bir yumurta, yumurtanın beyazını içine katıyoruz, sarısını da üzeri için ayırıyorum. Bir tatlı kaşığı da sirkeyi ekleyip öncelikle bu malzemeleri karıştırıyorum. Kullanmış olduğumuz tüm malzemelerin oda ısısında olması oldukça önemlidir. Böylelikle poğaçalarınız çok daha güzel olacaktır. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Eklemiş olduğum tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve 4,5 su bardağı unu azar azar ekliyorum. Kuru malzemelerimi ekledikten sonra önce spatula ile hamuru toparlıyorum. Kullanmış olduğunuz unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle unu kontrollü olarak ekleyelim. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Kalan unumu da ekliyorum ve hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. İnanılmaz derecede kolay ve pratik bir tariftir. Oldukça da lezzetlidir. Benim yıllardır yapmış olduğum tariflerden birisidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok kolay bir şekilde toparlanıyor. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Şöyle sizler için de kıvamını ve yumuşaklığını göstermek istiyorum. Ben poğaçalarımı peynirli hazırladım. Dilerseniz patatesle de hazırlayabilirsiniz. Tarifim için ben 200 gram beyaz peynir ve yarım demet de maydanoz kullandım. Yarım demet maydanozu da yıkayıp doğradıktan sonra peynirlerimin üzerine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Dilerseniz tuz ekleyebilirsiniz. Peynirinize göre tuz oranını ayarlayabilirsiniz. Benim peynirim tuz oranı iyiydi. Bu nedenle ben tuz eklemedim. Şimdi peynirli poğaçalarımın şeklini vermeye geçiyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Daha sonra parmak uçlarımla açıyorum. Açmış olduğum hamurun ortasına peynirli maydanozlu hazırlamış olduğum iç harçtan koyuyorum ve uç kısımlarından videoda görmüş olduğunuz gibi kapatıyorum.
Yine hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Parmak uçlarımı açıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Hamurun yapısı ve yumuşaklığı o kadar güzel ki çok kolay bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Özellikle kahvaltı saatlerinde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz pratik ve çok lezzetli bir tariftir. Beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmına belirtirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız eğer sosyal medyada veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Tüm hamuru aynı şekilde hazırladım. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizdim. Şimdi daha önceden ayırmış olduğum yumurta sarısını bir fırça yardımı ile poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum ölçüleri ve malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Kaçıran arkadaşlarım oradan da bakabilirsiniz. Poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra son olarak üzerine ben susam ile süslüyorum. Peynirli mayasız poğaçalarımı ben kavrulmuş susam ile süsledim. Dilerseniz sade de tüketebilirsiniz. Poğaçalarım pişmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fırında 30 dakikada pişirdim. 30 dakikanın sonunda mayasız peynirli poğaçalarım fırından çıktı. Çok güzel kızardılar görmüş olduğunuz gibi. Sizler için poğaçalarımın şöyle iç dokusunu ve yapısını göstermek istiyorum. Gerçekten hazırlanması oldukça pratik, muhteşem bir lezzettir. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifime çok güveniyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.